Ülkenin en önemli sanatçılarından Osman Hamdi Bey'i neredeyse herkes tanır. Osman Hamdi Bey resim, arkeoloji, müze bilimi ve sanat eğitimi alanlarında çalışmış entelektüel ve yaratıcı bir kişilikti. Çok yönlü kişiliğiyle bunların yanı sıra sergi komiserliği, tiyatro yazarlığı, belediye başkanlığı yaptı. Oryantalist bir öykünün kahramanı oldu. bin sekiz yüz kırk ikide doğan Osman Hamdi Bey küçük yaşta sanatla ilgilenmeye başladı. on sekiz yaşında hukuk eğitimi için Paris'e gitti ama fikir değiştirip ressam olmayı seçti. Daha sonra da yapıtlarını Avrupa'nın çeşitli şehirlerinde sergiledi. Sergilerle yeni yeni tanışan İstanbul'da eserleri sergilenen ilk sanatçılardan biriydi. Osman Hamdi Bey devlet memuru olarak İstanbul, Viyana ve Bağdat gibi birbirinden çok uzak yerlerde görev yaptı. Müze-i Hümayun'un ve yeni kurulan Sanayi Nefise Mektebi'nin müdürlüğünü yürüttü. Osman Hamdi Bey bir oryantalistti. Özellikle batılı sanatseverler için doğudan sahneler resmediyordu. Osman Hamdi Bey kendi bakış açısını kullandı ve Osmanlı dekoruna, geleneklerine, kültürüne ağırlık verdi. Yarattığı gerçekçi sahneler konu edindiği kişilerin hayatlarını yansıttı.